Huri, cennette kadın erkek her Müslümana verilen hizmetçidir. Odalık falan değil. O farklı bir şey. Onu biz burada geniş geniş anlattık. Şimdi bir gılman var, bir de vildan var. Huri erkek hizmetçi. <laughs> Ben bu akşam bayağı <laughs> e ne yapayım, sabahın erkenden az öncesine kadar toplantı, ondan buraya. Zaten kaç gündür dinlenme fırsatı bulamadık. Kafa iyice dağılmış galiba. Bugün erkek yerine <laughs> kadın diyor. Huri bayan hizmetçi, Vildan da cennetteki erkek hizmetçiler. Gılman, Gılman da çocuklar. Yani buluğa ermeden ölen çocuklardır. O çocuklar kendi soylarından olan müminlerle beraber olacak. Ne, bir neşeyi artıracaklar orada yani. Neşeyi artıracaklar, sevinci artıracaklar. E peki kafirlerin çocukları ne olacak? E olsun. Onun babalarından Müslümanlar yok mu? Hiç olmazsa Adem Aleyhisselam var işte. Yani hangi kafirin babalarına doğru gidersen mutlaka Müslüman çıkacaktır. İşte onlarla beraber olur. E orada bakıcılar da çok olduğu için sıkıntı yok. Yer de çok geniş. Dolayısıyla efendim benim çocuğum yok işte ben vefat, ne yapayım diyenler hiç korkmasınlar. İşte Cenab-ı Hak mutlaka verecek bir şeyler. Yani. Esas zevk de zaten orada çıkacak. Burada sıkıntıdan başka bir şey yok. Evet.